Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlar. Bakınız sabahın köründe arkadaşlar yavrularımızın sabah antrenmanına yaptırıyorum. Bakınız diğer gruplardan, yani diğer arkadaşlar da salmış arkadaşlar. Şu anda havada abartmıyorum bir üç yüze yakın kuş var. Görüyorsunuz benim kuşlar da arasında yavrular arkadaşlar. Ama eee, saat on ikiye doğru yağmur beklendiği için arkadaşlar sabahın sekizinde kalktım. Ee, bunlara antrenman veriyorum. Ee, ne anlattım arkadaşlar ben? Ee, yavrulara, yarışlara az bir süre kala ne yapıyoruz arkadaşlar? Günde iki kere antrenman yaptırıyoruz. Ee, niye öyle yapıyoruz? Ö- önceden e, akşama doğru salıyordum arkadaşlar. Şimdi çünkü yarışlar yaklaştıkça arkadaşlar hem kondisyon hem de e, kuşlar yüzde doksan arkadaşlar sabahın köründe salınıyor. O yüzden ee, bunlara böyle sabah antrenmanında vermek lazım. Bakınız grup çok büyük. Dediğim gibi üç yüze yakın kuş var. Ee, ama e, hava patladı patlayacak yine arkadaşlar. O yüzden erkenden kalktı saldık. Ee, bence bizim ihtiyar vardı ya, seksen iki yaşındaki delikanlı. O da salmış ama üç beş grup var arkadaşlar. Yani bütün kaldığımız e, kasabanın kuşları şu anda bence havada. Aşağı yukarı bir üç yüz kuş var arkadaşlar. Bakınız iyi geziniyorlar. Ee, sabah sekiz, sekiz buçuk gibi. sekiz buçukta saldım arkadaşlar. dokuz oldu. Yarım saattir havadalar. Bakınız grup ayrıldı bir grup. Bu arada e, kümesi temizlemeden yine yavrularımın dışkılarını göstereyim arkadaşlar. E, maşallah şu anda gayet güzel. E, istediğim gibi oldu arkadaşlar. E, bunun nedenlerini de hep anlattım. Bakınız grubu arkadaşlar. Şöyle çekeyim. İnşallah çekiyordur. Bakınız. Gerçekten güzel geziniyorlar. Grup da büyük olunca tam parmağımın ucundalar arkadaşlar. Bakınız ta ihtiyara doğru gidiyorlar. Bastılar yine. Şöyle bir gelsin. Kümes temizlemeden arkadaşlar. Evin üstüne gelsinler çekeyim. Bakınız rüzgar gene bu tarafa doğru. Bu sefer ne yapıyor arkadaşlar? Ee, e, güneyden esiyor. Burası doğu. Böyle geliyor arkadaşlar. Doğu, güney de bu taraf. Şimdi bakalım. Bakınız benim gruptan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane kan ayrıldı geldi arkadaşlar. Bakınız. Görüyorsunuz değil mi? Geri kalanlar ee, aşağı yukarı bir on tanesi falan, ne on iki tanesi falan öbür gruptalar. Ben kümesi temizleyeyim arkadaşlar. Hava yağmur bastırmadan, çünkü bugün çok yağmurlu veriyor. Ondan sonra arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşlarım, dostlarım tekrardan merhaba. Tam ben kamerayı açtım bak. Aşağı yukarı bir e, on altı tane kuşum gruptan ayrıldı geldi tekrardan. Bakınız şu anda kırk beş dakikadır kesin havadalar arkadaşlar. Kümesi gösterelim sevgili dostlarım. Kümes sabah temizliği yapıldı arkadaşlar. Ee, bunları içeri aldıktan sonra akşama doğru biliyorsunuz hafif yemliyorum arkadaşlar, ince yem. Ondan sonra akşama bir daha salıp e, antrenman yaptırıyorum. Temin anlattım. <clears throat> Yarışlara az kala arkadaşlar. Ee, özellikle yavrularımı sabah akşam olmak üzere iki kere antrenman yaptırıyorum. Çünkü e, temin e, dediğim gibi hem kondisyon e, yüklemeleri açısından hem de kuşlar arkadaşlar sabah salındığı için e, sabah uçan kuşla akşam uçan veya öğlen uçan kuş arasında çok fark oluyor arkadaşlar. Onu belirtmek isteyeyim. Çünkü e, yarışlarda sabah erken salındığı zaman kuş e, sabah uçumuna iyi hazırlanması lazım. Gerçekten fark ediyor. Eğer devamlı akşam üzeri salıyorsanız e, sabah salımlarında e, değişik uçuyor kuşlar arkadaşlar. Bunu size bir dipnot olarak geçeyim. O yüzden yarışlara bir ay kala ne anlattım ben öbür videolarımda arkadaşlar. E, sabah akşam antrenmanına geçiyorum diye. E, tabii bu size bağlı. Siz yapmayabilirsiniz. Ben e, ben her zaman söylüyorum. Burada yaşananları, burada ne yapılanları anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu tamamen ben, beni bağlar. O yüzden siz kendi sisteminizi kendiniz oturtmanız lazım. Bakınız grup büyümeye başladı. Birkaç tane daha geldi. Ama e, dediğim gibi e, kaldığımız yerin en az, en az üç dört kişi e, aynı saatte salmış sabahtan arkadaşlar. Grup birleşti. Temin videonun başında görebilirsiniz. Benimkiler ayrıldı geldi ama burada aşağı yukarı bir on altı on yedi tane kuş var. Aa, bir tane daha geliyor bakınız. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aa, dört tane daha geldi. Gruptan ayrılanlar bu tarafa doğru dönüyor arkadaşlar. Grup yavaş yavaş büyüyor. Şimdi e, hiç zorlamıyorum dediğim gibi ama e, iki hafta sonra falan eğer eş, çünkü ne dedim ben, eş kovalayanlar var arkadaşlar. Onlar da çabuk içeri girmek istiyor. E, bakınız gene çektik gittiler ama o iki e, eş kovalayan kuşlar arkadaşlar veya eş almaya çalışan kuşlar grubu yönlendiriyor şu anda, emin olun yani. Onlar aşağı çöktükçe, aşağı kümese geldikçe öbürküleri de geliyor. Eğer zaten uçmak istemeseler arkadaşlar, sağlıkları yerindeyse bu sefer bayrak gösteririz arkadaşlar. Ama şu anda görüyorsunuz bakınız elli dakikaya doğru gidiyoruz. Hala uçuyorlar. Ee, hava inşallah bozmadan. Çünkü e, daha geliyorlar arkadaşlar bakın. Grup yavaş yavaş büyümüş.
Bakınız, bakınız. Şu iki tanesi bak önünde hemen anlayacaksınız. Ne anlattım ben? Bunlar eş alan kuşlar arkadaşlar. Bakınız gruba sevgili dostlar. Darma duman. Bunlar uçmak istiyor, onlar aşağı çekmek istiyor. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi nerede onlar? Bakınız. Arkadaşlar nasıl ayrılıyorlar? Bakınız iki tane. Ne anlatıyorum ben? Bakınız öbür grup yukarıda. Benim kuşlar herhalde hepsi geldi. Bunlar öbür gruptan kopan gelenler var. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar tamamen beni bağlar. Sizin e, sisteminiz veya benim sistemim size uyuyorsa yapmayı deneyin veya e, arkadaş, arkadaş ben kendi sistemimi yapıyorum diyebilirsiniz. Bakınız ötekiler nasıl bastı gitti arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi tane kaldı. Emin olun burada ilk öndekiler o eş almış kuşlar sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, en son durumu belirteyim size. En son yarışımızdan üç yüz doksan iki kilometreden bütün kuşlarımız geldi ama biri hariç arkadaşlar. O da hangisi biliyor musunuz? Dişi seksen iki numaram yok arkadaşlar. O güzel gök dişim yok. Erkekler tamamen geldi. Zaten biliyorsunuz yirmi dokuz numarayı vermemiştik. Bakınız yirmi dokuz numara erkekler tamamen burada, dışkılarını görebilirsiniz. Daha bunlara hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Birazdan bunlara da e, sabah antrenmanı vereceğim. Ondan sonra içeri alıp hafif ince yemle ondan sonra ne yapacağız? Akşamı bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yavrular bakınız. Niye ilk grup ikiye bölünüyor arkadaşlar? Dediğim gibi o iki tanesi yönlendiriyor. Bakın şu anda birleşmeye çalışıyorlar. Bastılar gene. Güzel bastılar. Evet, grup bir sağa bir sola çekiyor arkadaşlar. Birisi uçmak istiyor. Bakınız gelenlere. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Diğer kuşçuların kuşları indiyse veya kendi evlerinin üzerine geçtiyse benimkiler geliyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, böyle böyle yayınlarım devam ediyor. Ee, lütfen e, like, abone ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Her zaman söylüyorum. Ee, eğer e, videolarımı olumlu buluyorsanız arkadaşlar kuşçu dostlarınıza davet edebilirsiniz. Gene aşağı yukarı sekiz dakikalık bir video oldu. Ee, elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum sevgili dostlar. Ee, ama ben diyorum Hollanda'da dört dakikada dört mevsim yaşanıyor diye arkadaşlar. Beni burada yaşayanlar hepsi çok iyi biliyor. Bir türlü bakınız Haziran'da, Haziran'ın kaçı, altısı, beşi mi? Evet arkadaşlar öyle oldu. Hala da tam tat vermiyor havalar sevgili dostlar. Bu bizler olduğu, bizler olduğu kadar kuşlara da iyi değil. Tabii çabuk ishale yakalanıyorlar. Özellikle karartma yaptığım için. Bakınız e, sabah sekiz gibi gene yedi buçuk sekiz gibi aşağı indirdik arkadaşlar. Karartmayı soran dostlarım oluyor. Bunu Hep açıkladım ee, neden yaptığımızı. Özellikle yavrular arkadaşlar. Ee, o tür videolarda veya e, merak ettikleriniz varsa geriye dönüp videoları inceleyebilirsiniz. Bu arada güneş gene gitti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, gün geçtikçe çekmeye çalışıyorum. Bakınız e, dile kolay geliyor üç yüz doksan iki kilometre falan ama oradan e, bütün verdiğiniz kuşların geri gelmesi bile e, olumlu bir şey yani. Çünkü bazıları yüz yüz elli kilometrede e, kuşları batırabiliyor. Bizimkiler geliyor Allah'a şükür. Bakınız çatıda bir tane yabancı var arkadaşlar, bitmiş. O dünden beri burada. Görebiliyor musunuz bacanın dibinde bakınız. Şurada o bitik ya da yaralı arkadaşlar. Çünkü hiç kıpırdamıyor. Dün geldi e, benim kuşların yanına. Ondan sonra bir daha orada kaldı arkadaşlar. Bu arada daha elimde iki tane daha yabancı var arkadaşlar. Onları da salacağım. Ee, iki tane yavru var. Birisi altın yüzüklü. Ee, diğeri e, sahibine ulaştım. Altın yüzüklüye ulaşamadık daha. Bakınız bunlar tam bir saate doğru yaklaşıyor sevgili dostlarım. Maşallah kondisyonları iyi. Şu anda zaten e, yüksek uçmaları beklenemez artık. Bir ilk saldıkların, saldığımızda bir uçarlar. Ondan sonra arkadaşlar e, yeter ki kanat sallasınlar, kanat ısısınlar. Böyle gelip gelip giderler arkadaşlar. Çünkü sebeplerini hep anlattım. Evet sevgili dostlarım, artık iyice tanıdığınız e, yavruların belki numaralarını benden daha iyi bilenler var arkadaşlar. O yüzden e, sizden desteğinizi esirgememenizi istiyorum arkadaşlar. E, çünkü yarışlara çok az kaldı. Dediğim gibi çok kötü vurgun da yiyebiliriz. Çünkü e, biliyorsunuz bakınız en son yarışta sanki iki günlük bir günlük maraton gibi yarış oldu arkadaşlar. Çok ağır geçti. Bir de yavrularda olsa bu e, yarış, emin olun çoğu kümes bomboş kalabilir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bugün de böyle video oldu. Bakınız erkekler aslan parçaları burada. Bunlar yarışa gitti geldi işte. Ee, devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yavrularımız yarışa kadar daha kaç kere antrenman yaptırabiliriz. Bu öyle hava böyle giderse arkadaşlar, yani uzak salım demek istiyorum. Biraz zor olur gibime geliyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ee, yarışa kadar hazırlamaya çalışacağız. Bu arada beyaz boncuklar iyice adapte oldu arkadaşlar. Güzel uçuyorlar bunlarla beraber. Onu da nasıl yaptık? Yavaş yavaş bir kilometre falan iki kilometre götürerek kanat ısıtıp artık bunların e, kıvamına gelmesini istedik arkadaşlar. O da dediğim gibi oldu sevgili dostlarım. Şu anda uçuyorlar. Evet arkadaşlar, hepinize çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum desteğiniz için. Lütfen desteğinizi bu saatten sonra da esirgemeyin. Ee, dediğim gibi benim bildiğim bu kadar, herkesin bildiği kendi kadar ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Gel, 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 gel. Ne diyordu Ergünay Sarı? Bakınız e, otuz yedi Görüyorsunuz değil mi? Boynu yarık olan. Gel. Ee, ne diyordum arkadaşlar ben? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın lütfen. Allah'a emanet olun.